Orucun bir manevi sureti vardır. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim okuyan kişiye ahirette şefaat edecektir. Oruç ibadeti de böyledir. Orucun şahs-ı manevisi vardır. Bu şahs-ı manevisi oruç tutan kişilere dua ederler. Onlara inşallah şefaat edeceklerdir. Evet değerli arkadaşlar, onun için orucu tutalım. Oruçtan kaytarmaya çalışmayalım. Hastalığımız için olabilir ama ve lakin şunu unutmayın, bizler her ne kadar zahir alemde yaşasak da, sebep sonuç aleminde yaşasak da, dualar ettiğimiz vakit Rabbimiz bize sebep sonuçlarını değiştirebilir. Bunu asla unutmayın. Yani sen dua etmezsen senin hastalığın seni oruç tutmaktan uzak tutabilir. Yani gerçekten sen hastasındır ve gerçekten oruç tutmaman gerekir. Ama dua ederseniz, Ya Rabbi bana oruç tutma nimetini ver, beni bu nimetten mahrum bırakma diye Rabbimiz duanıza icabet eder ise o zaman sağlıklı bir şekilde oruç tutabilirsiniz. Ha yine de oruç tutmanız istenmiyorsa o zaman o Rabbimizin bileceği, sana sağlık vermeyebilir. Gerçekten bayılabilirsin veya başka rahatsızlıkların olabilir. O ayrı. Ama siz size düşeni yapın. Oruç tutabilmek için hasta olan kardeşlerimize söylüyorum. Dua etsinler arkadaşlar.